Çanakkale Savaşı'nın cereyan ettiği dönemlerdi. Eli silah tutan gönüllü askerler aranıyordu memleketin dört bir tarafından. Tokat'ta Tokatlı Halil vardı genç yaşta. Anne babası çocuklarının mürüvvetini görmek umuduyla güzel bir düğün alayı kurdurmuştu. Bir ferman okundu meydanda. Duyduk duymadık demeyin. Çanakkale'de eli silah tutan gönüllü askerlere ihtiyaç var denilince o gönüllülerin arasına Tokatlı Halil de girer. Annesi onu görünce der ki, evladım, Halil'im sen nereye gidiyorsun? Ayşe beklemez. Tokatlı Halil der ki, ana, Ayşe bekler ama düşman beklemez. İşte o ey on beşti on beşti Tokat yolları taştı. Ağıt, bu türkü Tokatlı Halil ve onun gibi gençlerin ardından yakılan bir ağıttır.